Ben
Selam gençler, ben Selam üzerine Minecraft'ta 1v1 oynayacağız Yiğit'le. Abi 60 FPS alıyorum ama çok kasıyor ya. Harbiden yani.
server adam girdi. Ha bu sen misin?
Abi eğim alamadım. Really nigga? Bu videoyu daha upload'u var ya.
Hı.
Spam yok.
Spam yapma.
Cat kaç can?
Bilmiyorum. Benim canım hemen rejenleniyor.
Ve gençler okulda başladı.
Da başka bir. Aynen. Lanet olsun.
Herkese başarılar. Yapmak için ne yaptım ben öyle? Abi bugün nedense oynayamıyorum ve yani gençler okuldan daha yeni geldim ben.
Taş, dibimde misin?
Evet.
Abi arkadan biri bana vurdu yalnız.
Hayır mal kendini okladım, özürlü.
He. Burada biri daha vardı. Sen neredesin?
Bu serverda iki kişiyiz. Abi neden böyle oluyor ben anlamıyorum yani. Şu an 60 FPS alıyorum ama sanki böyle 30, 20 falan.
Biliyorum.
Allah. Envantere girdim.
Abi. Ha, drop'a bak. Öleceğim mi?
Ölür müsün? Ölür müsün? Kaç can?
4. 4.
Oha nasıl 4? 4 olması imkansız. Kaç kere vurdum?
Kurtları al o zaman.
Kasmasa.
Nasıl alacaksın da işte ne yapacaksın? At. O köylüymüş.
Böyle
Serverda adam yok mu? Ben oku.
yeter artık. Bu kadar ok yeter. Çok ok spam yapıyorum.
Ben oku.
Gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yiğit baskın yedi.
Baskı yemedim. Konuşmaydı. Tövbe estağfurullah.
Hayır salak baskın. Ya abi yapma artık şunu ya. Oha uçtum lan.
Oğlum neredesin?
Uçtum, yemin ediyorum uçtum.
Oha! <laughs> Aynen. Abi 3 kalbim var. Nasıl uçtun?
Abi videonun orasını başa koyacağım.
Uçtun.
Abi bir de seninle Survival Games de deneyelim.
Tamam.
Yarım video çekmek istemiyorum. Oha!
Oha drop'a bak. Oğlum sen niye uçuyorsun?
O beyler uçuyorum. I believe I can fly.
5 kalbim var.
Oh. Zaten yavaş tıklıyorum, bir de blok hit de yapmıyorum.
Uç.
Çok garip bir şey yani.
Sınıf mı değilsin sen?
Ne?
Sınıf mı değilsin?
Oğlum mal mısın? Okuldan geldim. Tabii ısınık değilim. Da bu sabahtan beri bir kere Minecraft oynadım. Bir kere dedim, şu anda oynuyorum yani.
Helal olsun. Helal olsun.
Ah. Pingim kaç? Pingim 33.
Buz mu? Serdar bak sana ben bir tane link attım ya. O linki aşağıya koy. Bir tane benim 19 upload'lık hızımı da koy. Arkadaşlar benim internetimin normal hızı yani şeysiz %100'ünü doldurduk biz internete. Bu yüzden ne denir? İnternet hızı bayağı düştü. Upload'ım 5'e falan düştü. 2,5 kat. Upload'ım 59'a düştü.
Oğlum 5 zaten olsa video yüklemezsen sen şeysin yani.
0.59'a. Download'ım da 3 ama eski upload'ı 19. Güzel linkleri koyarsın.
Neredesin oğlum? Allah.
Ya çok güzel refleks çaktın efendim.
Abi nerede olduğunu göremedim.
Öyle çok güzel ama refleks çaktın.
Ha, abi ben gençler siz videoyu izlerken kasmıyor olarak gözüküyor yani.
Seslerim geliyor mu?
Ben videoları izliyorum.
Su seslerim geliyor mu? Ölür müsün?
Gaz'ta girdin. Kaç ya?
Bir.
Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O da baskını yedim.
Aynen. Çok büyük bu da baskınıydı. Bu iki kere kestim ondan sonra. Ya artık yapma şu lanet olsun.
<laughs>
Fly açarım. Git ya.
Beyler kulaklığım yere düştü.
Ana canım fırladı. Canım fırladı işte. Siz 4 kalbim var. Git.
O abi hayır ya.
Kutan. 5. Ya da 4.
Helal Yiğit, FPS'in düşükken kazandın. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar olmayabilir video hızlı uploadlanırsa yani. Bir tane daha Survival Games videosu gelecek. Eğer gelmezse yarın kesin bir Survival Games videosu gelir yani. Yiğit'te Fly var yani. Fly Donor aldı o da. Gördüğünüz gibi uçabiliyor. Server'a gelmenizi bekliyoruz yani. Kaliteli bir server. Hemen şöyle IP'sini de göstereyim. Açıklamada da var. Şöyle en alttaydı sanırım. Evet şöyle düzenle. smilepvp.rabisu.com şu iki neydi adı unuttum işte 2565 bunu yazarak girebilirsiniz. Aynı zamanda açıklamadan da kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. 1.7 uyumlu. 1.8 giriyor mu?
Giriyor ama crash veriyor 1.8'de.
Aynen giriyor ama crash veriyor. Siz yine de denersiniz. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Die to the day I drove. Swear this shit died every tear, every lie.
Anybody wanna dance with me? Sipping on my rum in the corner still. We are group to the morning break. Now we go banana in a sugar shake. You feel the bass up, make a blast the block. Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Bim salabim, I'm a Northern girl. Bim bim sala kicking dreadlocks.